وَلَنْ يَزَالَ أَمْرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ مُسْتَقِيمًا حَتَّى تَقُومَ السَّاعَةُ اَوْ حَتَّى يَأْتِيَ أَمْرُ اللّٰهِ. Müslüm, Buhari'nin diğer rivayetinde bu ümmetin işi kıyamete kadar istikamet üzere kalmak, o istikameti bozmak isteyenlerin onlara zarar veremeyeceği. Bir defa zarar ve faydanın Allah'ın iradesi içinde olduğunu hiç unutmayacağız. Tirmizi'nin rivayetinde Efendimiz وَعْلَمْ اَنَّ الْاُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعُوا عَلَى اَنْ يَدُرُّوكَ لَمْ يَدُرُّوكَ اِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللّٰهُ. Bil ki bütün ümmet bir araya gelse, şu an sekiz milyara yakın dünya nüfusu var. Ve bu nüfusun emin olun yedi milyardan fazlası köşeye sıkıştırılmış bir milyar İslam nüfusunu nasıl kirletelim diye bütün medyayı, parayı, kadını, her şeyi kullanarak İslam topraklarında amansız bir savaş veriyorlar. Ve savaşların hepsi İslam coğrafyasında. Buna rağmen elhamdülillah bu din hayata hakim olsun diye mücadele ruhunu taşıyan yiğit Müslümanlar var. Demek ki Allah'ın koruması altında olanlara kimse zarar veremeyecektir. Önemli olan o korumayı hak etmek işte. Bize düşen bu noktaya odaklanmaktır. Rufi'atil aklam ve ceffetis suhuf. Efendimiz buyurmuş ki bu iş bitmiş kardeşim. Kalem kaldırılmış, sayfeler dürülmüş, yazılar yazılmış, iş bitmiştir. Biten nedir? Allah'ın dinine omuz verenler Allah'ın koruması altındalar. Kimse onlara zarar veremeyecektir. Zararı sadece bedenen, ekonomikmen düşünmeyin yani. Şu Kemalist rejimin bir asırdır baskısına rağmen ben Müslümanım diyebiliyorsan sen Allah'ın yardımını görenlerdensin demektir.
Bakın Tirmizi'nin rivayetinde La tezalu taifetun min ummeti mensurin. Burada da bu fazlalık var. Ümmetimden Allah tarafından yardım görmüş bir topluluk var. O da kıyamete kadar varlığını devam edecek. Yani ümmeti mansure bu rivayetlere göre Allah'ın yardımını hak etmiş topluluk Gazze'dir, Kudüs'tür, Askalan'dır. E hocam dayak yiyorlar, ölüyorlar. Nasıl Allah'ın yardımını? Kıymetli kardeşlerim, şu noktayı, şu noktayı biz bir idrak edebilsek bütün meseleleri çözmüş olacağız. Bizim iki hayat inancımız var. Biz sadece dünyaya iman etmiş değiliz. Biz ahirete de iman etmişiz. İki odalı bir ev düşünün. Burası dünya, burası ahiret. Zaferi ikisi merkezli düşünmek zorundasınız. Kurtuluşu ikisi merkezli düşünmek zorundasınız. Ben burada kaybettim. Dünyada, ahirette kazandım. Sen muzaffersin. Bu kadar kirlenmeye rağmen son deminde imanını şeytanlara kaptırmadan ilahi huzura gittiysen sen Allah'ın yardımını görmüşsün demektir. Ahmet bin Hanbel'in oğlu anlatıyor. Diyor ki babam ölüm döşeğindeyken yüksek sesle henüz değil, henüz değil demeye başladı. Ben dedim ki babacığım ne oluyor? Dedi ki oğlum şeytan gelmiş karşımda duruyor. Bana diyor ki ey Ahmet, yakanı benden kurtardın ha. İmanla gidiyorsun. Senden imanını çalamadım. Diyor ben de dedim ki henüz değil, daha ölmedim ki. Daha ölmedim ki. Yani bu geçitleri sen Kur'an ve sünnet gölgesinde geçirdiysen sen ümmeti mansurenin bir parçasısın demektir. Meseleyi hep dünya odaklı düşünmeyelim. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَنْ تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Ayet bu. Allah izin vermeden hiçbir nefse ölmek yoktur. Biz iman etmişiz buna. Ne dünyaya gelişimiz elimizde, ne de gidişimiz elimizde. İmanla gittiysen sen ümmeti mansurenin bir ferdisin demektir.
İbn-i Teymiye Rahimahullah'ın konuyla ilgili bir anekdotuyla noktalayalım. Askalan, Filistin, işte Kudüs, Gazze ile ilgili demiş ki: Kâne salihul muslimin yukimûne bi Askalan li ecli ribat fi sebilillah. O dönemin salih Müslümanları bu müjdelere mazhar olmak için o mübarek topraklara gidip yerleşmişler. Yahudi o toprakları kirletmek için dünyanın dört bir tarafından bazen zor kullanarak Yahudileri oraya göçe zorladı. Ama İslam ödül vaat ederek cennetin daha rahat, daha kolay kazanılacağı bir yer olarak işaret etmesiyle Müslümanlar gidip oraya yerleşmişler. Biz ise şimdi bu ulus fikrinin kirlenmiş sonucu olarak ya Araplardan bize ne, Filistin bizim neyimiz olur? Filistin hem anamız olur, hem babamız olur, cennetimiz olur. Allah korusun elimizin tersiyle itersek cehennemimiz olur. Avrupa'daki kafir anladı, insanlığını, vicdanını kaybetmemişleri anladı. Bizim içimizde hainler hala orayı anlamış değiller. Kıymetli kardeşlerim, ne yapabiliriz sorusuyla kapatıyorum. Biz bugün bilfiil o topraklara gidemiyoruz. Ne yazık ki bizim irademiz dışında sınırlar var. Ne karadan, ne denizden, ne havadan gidemezsin. Ama sen oradaki kardeşlerine dua etmeye devam edeceksin. En büyük silahımızdır bu. Sen oradaki kardeşlerimize o zulmü yapan Yahudinin, onun uzantılarının mallarına boykot koyacaksın. Boykotu hayatının kalıcı bir kısmı olarak göreceksin. Sadece savaş bitene kadar değil, bundan sonra bilinçli bir tüketici olacaksın. Asla ve kat'a benim paramla bir Müslüman dayak yemesin bilincine, şuuruna erişeceksin. Üçüncüsü de davet ve tebliği çoğaltacağız. Sadece Müslümanlara değil, Türkiye'de kendini başka şekilde tanımlayanlara da bu İslami davanın bilincini, şuurunu aşılama gayretini çoğaltacağız. Bu konuda o kadar yaya kalkmışız ki evlerimizin içi dışarıdan bir davetçinin davetine mahkum, mazlum, mağdur bir hale gelmiş.
Biz Müslümanız ama dışarıdan bir davetçi evimize gelip bize, çocuklarımıza din anlatsa artı bir şey olmayacak yani. Olması gereken bir şey olacak. En azından kendi ailemizi dar çerçevede İslam'ın bilincine, şuuruna, dünya Müslümanlarının derdiyle dertlenmesine alıştırabilirsek bu bir aşamadır. Sonra o bilinci mahallemize, akrabalarımıza, şehrimize yaymak zorundayız. Küfür biz zayıfladıkça üstün geleceğini unutmayalım. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, ey Müslümanlar, siz Allah'a itaatinizle galip gelirsiniz. Düşman da Allah'a isyanıyla mağlup olur. Eğer isyanda eşit olursanız galibiyet sayı ve silah çokluğuyla olacak. E onların silahı da fazla, sayısı da fazla. Onlar yedi milyar, biz bir milyarız. O zaman isyanda onlarla eşit olmayacağız. Gavur da yalan söyleyecek, Müslüman da yalan söyleyecek. İkisinin çatışmasında kim güçlüyse o kazanacak. Allah'ın yardımı orada olmayacak. Gavur da içki içecek, sen de içeceksin. O da kandıracak, sen de kandıracaksın. O da ibadet etmeyecek, sen de etmeyeceksin. O da İslam dışı düşünce, fikir ve ideolojileri seslendirecek, sen de seslendireceksin ve sen savaşı kazanacaksın. Kazanabilmen için onunla boy ölçüşmen lazım. Seni onun önüne bir adım öne çıkaran iman ve onu ayakta ve hayatta tutan salih amellerdir. O olursa sen bir sıfır öndesin. Rabbim cümlemize şuur ihsan eylesin.